Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alize Baby Best ile oldukça güzel, gösterişli bir iki şiş örgü modeli paylaşacağım. üç numara şiş kullanacağım. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli bir model. Modelimize ilmek atarak başlayalım. Öncelikle ilmeğimi bu şekilde atıyorum. Modelimizin ilmek sayısı üç, katları artı iki tane ilmek atacağız. Burası birinci modelimiz. İkinci modelimiz. Üçüncü modelimiz. Sonuna da iki tane ilmek atarak modelimizin yapılışına geçeceğiz. yirmi tane ilmeğimi tamamladım. Modelimi gösterecek kadar yeterli. Şöyle fazlasını da kesiyorum. Modelimi ön yüzden kuracağım. Ön yüze geçebilmek için bir sıra ters örgü örüyorum. Güzel bir lastik modelinden sonra modeli uygulayabilirsiniz. Bu zemin hazırlığı olarak düşünün. İster anne yeleklerinizde, ister bebek örgülerinizde çok yakışır modelimiz. Şimdi modelimizin birinci sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane artırıyorum. İlmek örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir artırıyorum. Örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir artırıyorum. Örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir artırıyorum. Örmeden aldım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi düz ördüm. Örmeden al. Şöyle yapalım. Bir artır, örmeden al. İki ilmeğim düz. Bir artır, örmeden al.
İki ilmeğim düz ve kenar ilmeğim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim, tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki. Burada bir artırdık. Bir de örmeden aldığımız ilmek var. Bunları tekrar örmeden şişimi alıyorum. iki ters örüyorum. Örmeden ikisini alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Örmeden aldım. iki ilmeğimi ters ördüm. Örmeden aldım. iki ilmeğimi ters ördüm. Örmeden aldım. iki ilmek ters. Örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek modelimin ikinci sırasını tamamladım. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada bakın iki tane ilmeğimiz var. Bunları ipim arka tarafta örmeden şişimi alıyorum. Sağ şişimi aldım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeklerim var iki tane. Bunu sol şişime alıp ilmeklerin önüne geçiriyorum. Şu ilmeklerimi bıraktım. Bunları arkaya aldım. Bu ilmeklerimi önüme, öne aldım. Ve ikisini de bir kere de düz örüyorum ve kesiyorum. İki ilmeğimi örmeden şişimi aldım. İki tane düz ördüm. Bu iki ilmeği sağ, soldaki şişime alıp bu iki tane ördüğüm ilmeği de sağ şişime tekrar takıp bunları öne alıyorum ve ikisini de bir keserek düz örüyorum. Örmeden al. iki ilmek düz ör. Bunları tutuyorum. Yer değiştiriyorum. Öne alıyorum ve düz örüyorum. Örmeden al. iki ilmek düz ör. Yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. Örmeden aldım. iki ilmeğimi düz ördüm. Yer değiştirdim ve tekrar düz ördüm. Sırayı bu şekilde tamamlayacağız.
Kenar ilmeğimi de örerek modelimin üçüncü sırasını tamamlıyorum. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. Bakın ilmeklerimiz üç, üç, üç ayrıldı. Son sıradayız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Şu şekilde arkasından bu örmeden aldığım ilmeği sol şişime alıp bu ördüğüm iki ters ilmeğiyle yer değiştiriyorum. Bunu öne takıp ters örüyorum. Örmeden aldım. İki tane ters ördüm. Şu örmeden aldığım ilmeği sol şişime tutup sağ şişimden yer değiştiriyorum. Bakın ilmeklerimi öne aldım bunu ve ters örüyorum. Bu üç ilmek üzerinde bunu örmüyoruz. Bu iki tanesini örüyoruz. Örmeden aldım. İkisini ters ördüm. Yer değiştirdim ve ters ördüm. Örmeden al. İki tane ters ör ve yer değiştir. Örmeden al. Yer değiştiriyorum. Kenar ilmeğimizi de örerek sırayı tamamladım. Ve bir tane modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelimizi kuralım. İkinci modelimizi göstereyim başını. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir artırıyorum. Örmüyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Artırıyorum. Örmüyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Artırıyorum. Örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Artırıyorum. Örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz örüyorum. Önce artır, sonra örmeden al. İki ilmek düz. Önce artır, sonra örmeden al. İki ilmek düz. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Model alt sıranın tekrarı olarak devam ediyor arkadaşlar. Modelimiz bakın bu şekilde.
İlerleyen hali çok güzel. İster anne yeleklerinizde, isterseniz de bebek örgülerinizde çok yakışacak bir model. Şöyle indirelim biraz kamerayı. Bakın çok hoş. Ben e, ince ip olduğu için bebe yönüyle göstermek istedim. Model daha iyi anlaşılması için. İsterseniz bakın bebe yönüyle de çok güzel oluyor. Kalın iplerle de güzel olacak bir model. Arkası da bu şekilde modelimizin. Önden görünüşü de bu şekilde. Çok şık duran, çok güzel ve zarif bir model. Anne yeleklerinde özellikle çalışabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.